Ses 1 2 3 S S S. Selamun aleyküm canlar. Yeni gelen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz dayı? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl efendim? Çek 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 çek. Hadi ya gel. Birazcık nefes, biraz cesaret, ilk günkü gibi yanıyor hala. Hayda, at baba da şuraya bir tane railbus'un da var. Arapsa da hoş geldin değerli abim, sefalar getirdin. Gebze'ye selamlar olsun. Nasılsın, iyi misin abi? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hele bir yazın lo.
Çek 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 çek. Hadi oğlum artık bir girek daha, şöyle seriden hızlıdan bir giriş yapabilir miyiz şuraya? Çok hızlı ve seri bir şekilde. Bu niye girmiyor? Bu arada canlar rica etsem eğer zahmet olmazsa arkadaşlar şu an 0 like'ımız vardır. 20 kişiyiz. Herkes birer defa ekranlara çift tıklarsa çok tatlı olur. Teşekkürler ederim. Şükür kardeşim dünyada 100 TL. Veda çevirme 70 kaldım. İyi güzel abim, afiyet olsun, çekimini yapmışsındır umarım abi. Affetme yani. Oha dayı çok hızlı yedi he. Hiç giremedik ki, sıfır girdik içeriye. Tertemiz kılçıksız abi. At. Ha sonunda be, sonunda be, zahmet oldu he.
Congratulations! You've triggered the bell link feature.
Hadi bakalım buraya güzel bir tatlı şeker ödemeler yapıştır gelsin. Babo. Küçük ya. Vallahi dikkat etmek lazım abi. Dikkat etmek lazım. Bir minör atar mısın acaba zahmet olmazsa eğer? Devam. Devam be, devam be. Hemen bitirme be kardeşim şu oyunu. Hemen bitirme be şu oyunu adam. Ah be, güzel attı da devam etseydi. Neyse bir 2K ile devam ettik şöyle çok hızlıdan. Şimdi bir tane de 2K ile içeri girdik, koyduk. Kaçtık baba, tertemiz taktik değil mi? Bu arada yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Sefalar yetiniz babalar, bir ekranlarımıza çift tıkladık geldik dayım. Haydi bakalım hep beraber şöyle bir tıklamamızı yapalım. Like'larımız sıfır kalmış. Yakışıyor mu? Mucizelere inanır mısın abi?
Haydi oğlum. Hayat bir düşeş. Kötü attın, kötü attın. Muhammed abim hoş geldin, sefalar getirdin. Alırız da ananın keyim şurayı almamız lazım. 15K, 20K ödeme cepte be dayı. 20K ödeme şeyde var ya. Kafadan var dayı ya. Bu nedir ya? Kaç kaç. Gel Şeker Bey'e gidelim dayı. <clears throat> Şeker Bey'e güzel şeyler hissettik. Şimdi Şeker Bey'i zıplatmaca çekti. Yapacağız. Şöyle bir 200'den çıtırdan başlayalım. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz yayınımıza. 400'de devamız. Hadi oğlum artık da. Ne verdin? Güzel güzel 10K olur. Bir de sonra da yüzüm atsaydın daha tatlı ödeme alacaktık ki neyse. Dur la, majör en son ne zaman atmış dayı? 2 gün önce atmış. O zaman bir majör geliyor mu? Miraç abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Aleykümselam. Ne yapıyorsun abi? Öf dayı şuraya baksana. Asap abim hoş geldin. Aleykümselam. Ne yapıyorsun Asap beyler? Neredesin abi ya? Nerelerdesiniz Asap beyler? Kankam acaba artık atma zamanı gelmedi mi hani? Hiç gelmeyeceksin yani. Eyvallah, teşekkürler Miraç abim, sen nasılsın? Ne yapalım ne yapalım, bak yine dörde bıraktı bizi ya. Yine dörtsün be kardeşim. Bizim kanımız birbirine karışmış. Ben gidiyorum demek olur mu?
İyi iş güç iyi güzel abi, işler güçler de yolundadır inşallah. Şeker Bey hadi artık girsene kanka. Senden anladım buysa. Ayda. Sıkıntı kardeşim ya. Bu arada canlar bakın arkadaşlar, şu an Dodobet'teyiz dayıkom. Dodobet'ten herkese 1000 TL vardır. Yeni bir firma, daha yeni açıldı. Ha. Bugün açıldı dayı. Beleşe git 1000 TL'ni al. Yatırım şartsız da çekiminde vardır dayı. Google aramalar kısmına bir 2 saniye cano4.com yazdığına Dodobet'i göreceksin. Dediğim gibi daha yeni bugün açılmış bir firma, 1000 TL'ni alabilirsin. Bir iki saniye Google aramalar kısmına cano4.com yazarak ulaşabilirsin. Zaten göreceksin hemen. Vallahi abi bir vuruyoruz, yine harcıyoruz, vuruyoruz. Öyle bir gel gitti şekilde devam ediyor yani. Elle tutulur bir şey henüz yok. Ama çok yakın bir zamanda halledeceğiz. Bak yine 4'e bıraktın, hem de real boost lan. Atsana şunu kardeşi. Yine 4. <clears throat> Dayı çok 4 atıyorsa tehlikedir bak arkadaşlar. EYT'nin en tehlikeli hali 4 atmasıdır. 3'e okeyiz mesela. 3 atarsa girme olasılığı vardır ama 4 atıyorsa üst üste sıkıntı. Gerçi çoğaltır yani öyleli. Benim seninle zorum ne sevgilim. Bonanza valla oynamıyoruz abi ya. Pragmatiği saldık. Kanka bir çay at bari ya. Çaya da okeyiz lan. Çay atsan da olur. Hadi bir üçlü dörtlü bir çay at gelsin lan. Bir oyunu açalım bir çıtırdan hadi. Gireceğim Arap abim, gireceğim de. Bu çocuğu atsa gideceğiz de. Daha yeni çıktık ya Muhammed oradan. Hayda. Valla pragmatiği saldık abi ya. Pragmatikten koptuk. Onu kendi haline bıraktık.
Kanka sen de bir gir artık daha şuraya, tövbe tövbe, bak bağırtıyorsun ya bizi. İnsanlar evlerinde oturuyor, burada hayvan gibi bağırıyoruz. Hadi be oğlum ya. Ya Şeker Bey senin ananı sikeyim ya. Sikmeyeyim mi dayı? Bak yedilere baksana orospu çocuğu, şu yedilere white atmıyorsun ya. Kahpesin ya. Abi hiç almadı ki, 50 saattir bir kez giremedik amına koydumun oyununa ya. Ya bu orospu çocuğu Şeker Bey senin ananı sikeyim ya. Dün de aynı senaryo olmuştu, hatırlıyor musunuz dayı? Dün de Şeker Bey bizi domaltmıştı. Lan bir kez gir ya. Bir kez girmez mi bir oyun? Çay at lan bari. Senin anan siktir git lan orospu çocuğu. Nerede he? Ekstreme gidek ya dayı. Ekstreme en iyisi valla, siktir edin. Tek gerçek bu ya. Adam geldi ya. Bak şimdi bizi çevirecek 200K'ya. Şimdi içeri girdik, 200K'mızı aldık, devam ettik dayı. Hadi be, bak şuradan bağlarsan çok tatlı olabilir ya. Bir şöyle minörlü grantlı falan içeri atarsak kendimizi farklı bir yere gidebilir oyun. Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bir ekranlarımıza çift tık yaptık geldik seriden. Haydi bakalım canlar. Bu arada arkadaşlar bakın canlarım, şu an Dodobet'teyiz dayım. Dodobet yeni açılan bir firmadır. Daha sıfır dayı. Bugün açıldı. Herkese 1000 TL vardır. Yatırım şartsızdır canlar. Google aramalar kısmına bir 2 saniye cano4.com yaz baba. Gittin beleşe 1000 TL'ni aldın, afiyetler olsun. Zaten Google aramalar kısmına cano4.com yazdığın gibi Dodobet'i göreceksin. Dediğim gibi bugün açılan firma, herkese de 1000 TL var. İnşallah indiririz hep beraber. İyi yayınlar. Abex hoş geldin. Abex'i Eşref izlemiyor mu la? Eşref yerine beni mi tercih ettin kanka? Ben de Eşref tek gibiyim yani.
Sonunda be güzel, haydi bakalım bak şuradan oturttuk geldik canlar, bir bol şanslara atalım gelsin.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
Dayı vallahi yeni daha firma bugün sabah açıldı ya. Google aramalar kısmına cano4.com yazarak Dodo'dan alabilirsin. Sen kimsin? Reklam mı oldu kanka ya? Oğlum dayı bu Eşref'i şeyden nereden izleyeceğiz la arkadaşlar? Bunlar YouTube'da yok galiba Eşref. Güzel bak Grand attı. Şimdi minör zamanı bak. Grand var, mine var. Ne eksik? Minör eksik dayı. Evet şuraya 100k açarsa döndük ya. Ama sanki bir... Ay sanki şurada bir 50k var gibi. Şimdi attı bir tane daha. Şimdi bak 2 mini 1 grand minör yazar dayı buraya. Kanal D canlıdan. Kardeşim öyle değil değil. Yayınlandıktan sonra. Allah'ım yarabbim bak bu çocuğu. Devam. Devam be baba. Ne var? Dedim bak amına koydum hissettim ya. 50k var dedim ya dayı, hissettik ya. Maalesef ki hissetmiştik şurayı ya. Bir tane de 600'den girdik. Yani Zorex nerede la? Zorex buralardadır da hala gelmedi. Buralarda yani normalde ama. Zorex. Senin benimle zorun ne sevgilim? Kankam hadi çok seriden bir tane daha yapman lazım. Hem de çok harbiden bayağı seriden yani. Değil mi, öldü? Abartma amına koydum. Ben şimdi bunu neyle karıştıracağım? Harbiden ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun ya Belling. Lan bir yapıştır gelsin be oğlum. Orospu çocuğu seni, ara ödeme de olur ya. Ara ödeme de olur be kardeşim bak teksin he.
Canlar ben bir yayını yenileyip geliyorum dayım. 2 saniye bak. 2 saniye aranızdayım dayıko. Sizler de bir Google aramalar kısmına cano4.com yazdın. Dodobet yeni firma bak. Daha yeni bugün açıldı. 1000 TL'm var. Beleştir. Yatırım şartsızdır. Gittin aldın, afiyetler olsun. Hemen geliyorum 2 saniye bak. Yayını yenileyip geldim. Hadi bay.